Sevgili Erem abi, bugün birkaç sınıfta yılbaşı Noel muhabbeti dönmeye başladı. Canım çok sıkıldı. Tavsiyen var mı? Birincisi, bir takvimde yeni yılın olması kötü bir şey değildir. Evet. Fakat kutlama dediğimiz şey, yani bir şeyi kutlarken kendimiz gibi kutlayalım. Biz başka biri gibi kutladığımızda o birine dönüşüyoruz. Kutlamalar o yüzden önemlidir. Amerikalıların kendi kutlamaları vardır. O kutlamalarda Amerikalı olurlar. Fransızların kendi kutlamaları vardır. Onlar o kutlamaları yaparken Fransız olurlar. Bir de Türklerin kutlamaları vardır. Biz de kendi kutlamalarımızda Türk oluruz. Kutlama dediğimiz bayram kutlaması, önemli gün kutlaması, herhangi bir anma töreni, bütün bunların hepsi insan evladının kendisini dışarıya ifade etme biçimidir. Ben buyum, ben bundan oluşuyorum. Benim muhteviyatım bu, benim içimde bu var, benim dışımda da bu var. Ben de dünyaya böyle bir insanım deme şeklimiz. Şimdi ne kadar acı değil mi? Bir Türk evladının kalkıp kendisini Amerikalıymış gibi ifade etmeye kalkması, Martin Luther King diye hiç adını bile duymadığı bir adamdan referans alıp bir şeyler yapması ne kadar kötü. Kendimizi kaybetmiş olmak demek. Peki sonunda Noel kutlayarak ila nihayet tam bir Amerikalı olma ihtimali var mı? Mesela bunu bile kazanç sayabilirsin. O da yok. Arada derede kalmış, ne Türk ne Amerikalı olarak kimsenin saygı duymadığı, bu dünyanın ittiği, bu dünyanın kaktığı, bu dünyanın alaşağı ettiği, bu dünyanın alay ettiği, bu dünyanın düşürdüğü bir adama dönüşme ihtimalimiz var. Niye yapıyoruz o zaman biz bunu? Bunu yapmak yerine bu ülkede yılın başıyla ilgili, takvimlerle ilgili bu kültürde neler neler ne kutlamalar var. Anlıyorum, sizin hiçbir suçunuz yok. Siz o kutlamaları size öğretmeyen biz büyüklerde büyük suç var. O kutlamaları size öğretmeyen bu sistemde çok büyük suç var. Bunun suçlusu siz değilsiniz. Bunun suçlusu hiçbir zaman çocuklar değil. Ben öğretmedim ki ona. Kutlama böyle yapılır. Bu mevsim böyle kutlanır. Burada böyle yapılır diye. Hiç göstermedim. Hiç öğretmedim. Öyle bir dizi film çekmedim. Benim suçum var. Ben öyle bir roman yazmadım. Benim suçum var. Biz öyle dersler, müfredatlar hazırlamadık. Yine suç benim. Biz aileler içinde böyle konuşulur demedik. Yine suç benim. Dolayısıyla siz çocuklar olarak gerçekten suçsuzsunuz ve ne yapacağınızı bilmediğiniz için önünüze konulmuş olan o Noel'i kutlamak zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Ben de öğretmeniniz olarak diyorum ki mecbur değilsiniz. Bak başka şeyler de var. Size o başka şeyleri anlatayım. Noel Baba denilen adam tamamen uydurulmuş bir adamdır ve yeni uydurulmuştur. Bir zamanlar Amerika'da bir reklamcı bu Coca-Cola'nın reklamını yapabilmek için oturuyor, Noel Baba kostümü tasarlıyor. Yıllar önce 1950'lerde Coca-Cola'nın reklamcısı oturuyor, tasarım yapıyor. Şöyle kırmızı giydirelim, böyle kukuleta takalım. Efendim şöyle bir arabası olsun, önünde de onu geyikler çeksin diye. Bak bir reklamcı, bir Coca-Cola reklamında bir reklamcının fantazisini şimdi sanki gerçek bir şeymiş gibi, gerçek bir eğlenceymiş gibi. Bırak Noel Baba'nın gerçekliğini. Konusu eğlence mi? Gerçek bir eğlence bile değil. Tamamen bir şirketin, gazlı içecek şirketi Coca-Cola'nın reklamını yapabilmek için reklamdaki oyuncunun kostümü olarak tasarlanan aptalca bir şeyi niye biz şu anda Noel günü olarak kutluyoruz? Bu aptallık. Bunu Hristiyanlar, Amerikalılar bile Coca-Cola reklamından öğrendiler. Bu çok büyük global bir aptallık. E şimdi gencecik adama bu kadar aptal olmak yakışıyor mu ya? Hiç olur mu yani, kendimizi böyle bir aptallığın içine sürüklüyoruz? Ne kadar ayıp. Kendi kendine saygısızlıktır ya. Diyebiliriz çocuklara ve bu Noel denilen zırvadan çıkartabiliriz. Önemli olan çocukların, gençlerin aklında bunu alaşağı edebilmek, bunu indirebilmektir. Çünkü sana da senin kültürünle ilgili onu yaptılar hep. Yani senin kültüründeki herhangi bir şeyi alaşağı ettirdiler. Aşağıladılar, tahkir ettiler, hakir gördüler. Biraz saçmalık mı olur? Biraz çağdaşlaşın, biraz batılılaşın, biraz onlara benzeyin diye sana ait ne varsa hepsini hakir göre göre indirdiler aşağı. Sen de aynı şeyi yapacaksın. Adamların Noel babasını hakir göreceksin. Ben niye sürekli diyorum böyle bacadan gelen bir pedofili diye? Adam Noel Baba dediğiniz kimdir? Karakter olarak bir çocuk sapığıdır. Pedofilidir. Evlere girer, gece çocuklara tecavüz eder. Çocuk tecavüzcüsü bir adamdır Noel Baba. Bu adam kutlanır mı? Bunun günü kutlanır mı yani? Efendim ho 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 diye yapıyormuş. Onu Coca-Cola reklamında yaptı. Kırmızı elbise giyiyormuş. Onu Coca-Cola reklamında giydi. Geyikten arabaları varmış. O geyikten arabaya Coca-Cola reklamında. E şimdi sen bir tane reklamdan öğrendiğin bir çocuk sapığı, pedofili, evlere bacadan girip çocukları tecavüz eden bir manyağı da eğlence diye anlatmıyor. Eğlenecek başka bir şey mi bulamadık deyip bu iş çözülebilir. He, Bayrampaşa'daymış abi. Biz tanıyoruz zaten yani. Bizim rahmetli babamın arkadaşıydı. Orada Bayrampaşa'daydı. Sonra <laughs> ya ne ya? Onu da sana satmak için yok Antalya'da doğdu, Santa bilmem ne falan diyorlar. Ulan oğlum aynı numarayı İspanyollara da çekiyorlar. Meksika'ya gidiyorsun, Noel Baba burada doğmuş falan diye anlatıyorlar. İspanyollar Noel Baba şurada doğmuş. Vallahi Almanlar diyorlar ki Noel Baba şurada bilmem ne Resen şehrinde doğdu diyor. Türkler de Noel Baba Antalya'da doğdu ya, Santa bilmem ne. Abi pazarlama hikayesi olur mu ya? <laughs> Bayrampaşa'da doğdu ya. Bizim demirci vardı <laughs> Taci Tram onun kiracısıydı. Olur mu öyle şey, Türkiye'de doğdu ya? Bırakın abi ya.